Ön Asya ve Orta Asya'nın yüzey şekilleri. Güneyde jeolojik tarihin pek eski devirlerinde katılaşmış ve üzeri tortularla örtülmüş bir kara parçası, kuzeyde geniş bir saha kapsayan bir jeosenklinalden yan basınçlarla meydana çıkmış olan dağ sıraları. Ön Asya'nın bir ucundan öbür ucuna kadar uzanan bu sahada yapı ve yüzey şekillerinin mahiyetine bunların tesir ve mukabil tesirleri hakim olmuştur. Güneyde eski bir kara parçası olan Arabistan, Afrika platformunun devamıdır. Bu kıta çekirdekleri eski dağların aşınmasıyla meydana gelen düzlüklerdir. Buna karşılık bölgenin kuzey kısmında 3. zamanda meydana gelen büyük dağ sıraları mevcuttur. Eski Akdeniz'in kapladığı geniş sahada meydana gelmiş olan bu dağ zincirleri birbirine eklenerek Ege kıyılarından Karakurum dağlarına kadar uzanmaktadır. Ön Asya'da bugünkü yüzey şekillerinin ilk taslağı 3. zamanın 1. devrinde meydana gelmiştir. Fakat öyle zannediliyor ki hiç olmazsa Ön Asya'nın batı kısmında bu devirde meydana gelmiş olan kıvrımlar aşınarak düzleşmiştir. Yerli ve yabancı jeologların araştırmalarına göre Anadolu 3. zamanın ikinci yarısında aşınma neticesi geniş bir dalgalı düzlük haline gelmişti. 3. zamanın ikinci yarısında ve bilhassa 3. zaman sonu ve 4. zamanın başlarında husule gelen takımıyla yükselme aşınmasıyla şiddetlendirilerek yüzey şekillerini daha çok kenar dağlık bölgelere genişleştirmiştir. Umumiyetle akarsuların yaptığı bu aşınmaya 4. zamanın yağışlı ve buzul devresinde yüksekliği 2500 metreye geçen bölgelerde mevzii buzulların aşındırmasına da ilave etmek lazımdır. Yukarıda bildirildiği şekilde meydana gelen sıra dağlar bütünüyle batı, doğu istikametinde uzanmakla beraber yer yer sapmalar da göstermektedir. Bu hal güneyde eski kütlelerin kuzeye doğru ilerlemiş olmalarıyla ilgilidir. Mesela Güneydoğu Anadolu'da Arap Yarımadası, Suriye platformunun kuzeye doğru bir çıkıntı yapması neticesi Güneydoğu Toroslar kavsi kuzeye doğru atılmıştır. Bazen de jeosenklinal içinde mevcut eski bloklar arz ettikleri mukavemet dolayısıyla kıvrımların istikamet değiştirmelerine sebep olmuşlardır. İşte bu sebeplerden dolayı Ege Denizi'nden Hindikuş'a kadar olan sahada uzanan dağların yer yer yayıldıkları ve sıkıştıkları görülmektedir. Ön Asya'nın batı kısmında kuzey ve güneyde uzanan dağ sıraları arasında bir bağlantı görülmemektedir. Anadolu'nun batı tarafında kıyı kısmında dağlar Çeşme Yarımadası ile Sakız Adası'nda güney-kuzey, Biga Yarımadası'nda güneybatı, kuzeydoğu istikametine uzanmaktadır. Aynı uzanış Gelibolu Yarımadası'nda da görülmektedir. Ege bölgesinin iç kısmında dağların istikameti doğu-batı olup aralarında aynı yönde uzanan geniş ovalar vardır. Burada dağlara ve ovalara bu istikameti verdiren amil kırıklardır. Bu yapı şekli Marmara bölgesinin güney ve güneydoğusunda yer alır. Bursa bölgesinde güneydoğu kuzeybatı istikametinde uzanan dağ sıraları ile Kuzey Anadolu dağlarının güney kolu karşılaşmaktadır. Bu bölgenin kuzeyinde Kuzey Anadolu dağ kavisleri sıralanmaktadır. Hakikatte İç Anadolu'da kıvrımlı dağ kavisleri Balkanların ve İstirancaların devamı olan Kuzey Anadolu'da dağ sıralarını Güney Anadolu dağ sıralarına bağlamaktadır. Kabaca Bursa bölgesinde birbirinden ayrılan Kuzey ve Güney Anadolu dağ sıraları Doğu Anadolu'da birleşirler.
ve sıkışırlar. Burası bölge olarak Anadolu'nun en yüksek kısmıdır. Bunda kırık hatları boyunca sıralanmış olan volkanların da mühim bir rolü vardır. Van Gölü ile Gökçe Gölü'nün doğusunda bu dağlar tekrar genişler ve şahsiyetlerini kazanırlar. Kuzey ve Güney İran'dan seyreden kollar Afganistan'da takriben Kabil civarında birleşirler. Bu kollardan güneydekiler çok daha basit yapıdadır. Bunların ortalarında İran yaylası bulunmaktadır. Mezopotamya ovalarına hakim olan Zagros Dağları bütünüyle sade bir yapı arz etmektedir. Aynı yapı sadeliği Güneydoğu'da Mekran Dağları'nda görülmektedir. Gerek Zagros Dağları'nda gerek Mekran'ın doğusunda eski kütlenin Arap bloğu doğuda Glodvan'a kuzeye doğru ilerlemesi neticesinde kıvrımların yaptıkları kavislerin uzantısında karşılıklar olmuştur. Mekran'ın doğusunda sıkışmış olan bütün dağ sıraları güney, kuzey istikametini alırlar. Kabil'in doğusunda birçok gruplar halinde batı doğu, güneybatı, kuzeydoğu istikametinde devam ederler. Bu kısımda Sevih, Küh, Salt Range, Ön Asya dağlarının en doğu kısmını teşkil eden silsilelerdir. İran Azerbaycan'ın da dağ sıralarının uzantısı daha karışıktır. Buralar yapı bakımından Doğu Anadolu'yu andırmaktadır. Kuzeybatı, güneydoğu istikametinde etrafı yüksek dağlarla çevrili bir yayla, çöküntü olukları ile geniş sahaları kaplayan lav akıntıları ve sönmüş volkanlar bu yapı şekli Elburz'a kadar devam etmektedir. Bunun doğusunda Kuzey İran dağları basit yapı şekliyle Horasan'da Nişabur ve Sebzevar'a kadar uzanmaktadır. Hazar Denizi'nin doğusunda kuzeybatı, güneydoğu istikametinde uzanan Büyük Balkan, Kopet, Dağ ve bunun güneyinde aynı istikamette uzanan Binalut, Puşi, Küh silsileleri sıkışarak yüksek Kühi Baba silsilesini meydana getirirler. Bunlar kuzeydoğuda Hindikuş sıradağ halinde devam ederler. Bu kısımda yükseklik 7000 metreyi geçer. Daha doğuda dağ kavisleri Himalaya silsilesi arasında devam eder. Kuzey Anadolu ve İran silsilesinin kuzeyinde yer alan Kafkas Dağları bazı müşterek hatları ile Ön Asya sıra dağlarını bağlanabilir. Yukarıda bildirildiği gibi Hazar Denizi'nin doğusunda kuzeybatı, güneydoğu istikametinde uzanan Büyük Balkan ve Kopet Dağ silsilesi Bakü, Krasnodovsk denizaltı eşiği ile Kafkaslar'da da batıda Teman ve Kerk kıvrımları ile Kırım'a bağlanmaktadır. Kafkaslarla İran Azerbaycan'ın dağlık bölgesi arasında bulunan Orta ve Aşağı Kura Havzası ve Aşağı Aras olduğu Azerbaycan'ın en verimli sahasını teşkil eden bir çöküntü bölgesine tekabül etmektedir. Alp kıvrımlarını müteakip tavsiye edilmeye başlanan Ön Asya, 3. zamanın ikinci yarısının ortalarına doğru hafif, dalgalı bir düzlük haline gelmişti. Bu zamanda kenar bölgelerde denizler, iç kısımda göller, geniş sahalar kaplıyor ve işgal ettikleri çanaklara birikintilerini bırakıyorlardı. Bundan sonra husule gelen takımıyla yükselmeler yer yer seviye farklarına sebep oldu. Fakat bölge katılaşmış olduğundan tektonik etrafı dağlarla çevrili çukur sahalara husule geldi. İstikametleri batı doğu, kuzeybatı, güneydoğu olan çukur alanlar Anadolu'nun her tarafında, Kafkasya'da, İran, Azerbaycan'da mevcuttur. Bu yerler bahis konusu bölgelerin her tarafında hemen aynı özelliğe haizdir. Verimli topraklar, sulak yerler ve beşeri iktisadi hayatın toplandığı merkezler, fakat buna mukabil şiddetli deprem sahaları, aynı zamanda sık sık su baskınlarına maruz kalan yerler. Üçüncü zaman sonları ve dördüncü zaman da husule gelen şiddetli volkanizma neticesi lavlar bu çukur sahaların bir kısmını doldurdu. Bazılarının içinde bir takım setler meydana getirerek gerisinde büyük göllerin teşekkülüne yol açtı. Mesela Muş, Van çukurunu tıkayan Nemrut'un lavları bunun doğusunda Van Gölü'nün meydana gelmesine sebep olmuştur. Güney Kafkasya'da Gökçegöl, kuzeybatı, güneydoğu istikametinde uzanan büyük bir çukur alanını en alçak kısmını işgal etmektedir. Çukurun batı ve güney batı kenarı 3500 metreyi geçen volkanik kütlelerle çevrilidir. Gerek bu dağlar gerek de bunların eteğinde yayılan husule getirdikleri setler suların toplanmasına yol açarak Gökçegöl'ün teşekkülünü meydana getirmişlerdir. Ön Asya'nın bu kısmındakine benzer bir yapı Orta Asya'da vardır. Orta Asya'nın Türklerde meskul olan kısmı doğu batı, güneybatı, kuzeydoğu istikametinde uzanan bir büyük çukur sahalarla kaplıdır. Bunlar yükseklikleri 4000 metreyi geçen dağlarla çevrili olup ikisi çok emniyetlidir. Fergane ve Işık Göl çanakları birincisi deniz seviyesinden 500 metre yükseklikte bir ovaya, ikincisi 1500 metre yükseklikte bir göle tekabül etmektedir. Her ikisi de birer çöküntü sahası olup teşekkül zamanları 3. zaman sonu ve 4. zamandır. Orta Asya çukur sahalarını çerçeveleyen mevzi olarak kırılmış yükselmiş kısımlardır. Yükselme 3. zaman sonu ve 4. zamanda olmuştur. Gerçekten bölge 3. zaman sonunda hafif dalgalı bir düzlük halini almıştır. Bu devrin sonunda ve 4. zamanın başlangıcında bütünüyle yükselme hareketleriyle bölge büyük yükseklikler kazanmıştır. Yükselme bölgede buzullaşmadan evvel olmuştur. Orta Asya'nın bu dağlık sahasında iki tip yüzey şekli ayırt edebilmektedir. Çukur sahalar ve dağlar, beşeri ve iktisadi hayat alçak yerlerde toplanmış olmakla beraber onlara bu imkanı veren suyu sağlayan dağlardır. Anadolu'da olduğu gibi Bursa'da da bu çöküntü alanların en büyük mahsuru su baskınları ve depremlerdir. 1965'teki Taşkent depremi buna iyi bir delildir. Orta Asya yer şekilleri bakımından her tarafta aynı karakteri göstermez. Bilhassa Orta Asya'nın merkezi kısmı ile doğusunda dağlar, yaylalar ve ovalar birbirlerinin içine girmiştir. Yalnız alçak sahaları ihtiva eden batı kısmındaki ovalarda alçak yaylalar hakimdir. Diğer tabiat şartlarından olan iklim, akarsular ve bitki örtüsü üzerine esaslı tesirleri olması dolayısıyla evvela yer şekilleri kısaca gözden geçirilecektir. Doğu Türkistan'ı Batı Türkistan'dan ayıran ve yer yer kuzeybatı, güneydoğu, batı doğu, güneybatı, Kuzeydoğu istikametinde bir takım yaylalar çizen dağ sıraları kuzeyden güneye doğru şöyle sıralanmaktadır. Kuzeybatı, güneydoğu istikametinde uzanan Tarbakatay dağları ve bunların güneyinde de Aladağlar. Bu iki dağ sırası Orta Asya dağlarının kuzey yaylalarını teşkil etmektedir. Üzerlerinde 4000 metreyi geçen birçok zirveler vardır. Bu dağ sıralarının güneyinde Tanrı Dağları'na ait sıralar bulunur. Cungarya Aladağı, Kungey Aladağı, Terskey Aladağı, Talasa Aladağı 5000 metreyi geçen birçok zirveleri ihtiva eden bu dağlar Türkistan için bir su hazinesidir. Sir Derya ve ili bu dağların yüksek zirvelerinde mevcut olan büyük buzulların eriyen sularıyla beslenmektedir. Tanrı Dağları ile Büyük Altaylar arasında çöl ve bozkırları ihtiva eden Cungarya havzası bulunur. Sir Derya'nın kaynak kısmını meydana getiren Narin suyu ile Amu Deryası'nın kaynak kısmı arasında kalan dağ sıraları Orta Asya dağlarının orta yaylalarını meydana getirirler. Bu dağlarda 5000 metreyi geçen birçok zirveler ve bunların üzerinde müteahhit buzullar vardır. Çatkal Dağları ile Altay Dağları arasında bir çöküntü sahası olan Fergana Havzası bulunmaktadır. Bu havzanın beşeri ve iktisadi değeri çok büyüktür. Altay Dağları ile Pamirler etrafında güneybatı, kuzeydoğu, batı, doğu ve kuzeybatı, güneydoğu istikametinde uzanan ve 7000 metreye geçen yüksek zirveleri ihtiva eden sıralar Orta Asya Dağları'nın güney yaylalarını teşkil ederler. Güneydoğuya doğru uzanan dağlar Tibet Havzası'nın güneyden çerçevelemektedir. Hakikatte bu dağlar bahis konusu havzanın güney kenarında yaylar çizmektedir. Bunların arkasında batıda Karakurum, doğuda Üstün ve Arka dağlar aynı istikamete yaylar meydana getirirler. Orta Asya dağları kuzeyden güneye doğru gidildikçe kıvrılma tarihleri bakımından yenileşmektedir. Baykal Gölü'nün güneyindeki dağlar Kaledonian ve Hersinyen yaşta kıvrılmalar oldukları halde Himalayalar Alp sistemine dahildir. Yaşları ne olursa olsun bu kıvrılmalara hakim istikamet doğu batıdır. Bu hal iklimlerinin dağılışı, bitki örtüsünün tabiatı, insanların ve medeniyetlerin yayılışı üzerinde büyük tesirler icra etmiştir. Orta Asya dağlarının Altaylara kadar olan kısmı ile Tibet yaylası ve bunun kuzey kenarındaki dağlar eski kütleler olup teşekküllerinden 3. zamanın ortalarına kadar aşınmış ve sonra yükselmişlerdir. Şu halde bu dağlar yüksek irtifalarına rağmen esasına ihtiyar dağlardır. Yükselme kütle halinde olmayıp geniş dalgalı kıvrımlar şeklinde tecelli etmiştir. Şöyle ki yüksek kısımlar dağ sıralarını, alçak kısımlar da onlar arasında kalmış olan kapalı çukurlukları meydana getirmişlerdir. Bu sonuçların başlıcaları tarım, Fergana Gobi çanaklarıdır.